Selamlar millet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ben soracak olsanız böyle bir alerjik bir rahatsızlık geçiriyorum şu anda. Yani bu mevsim geçişlerinde yaşadığım şeyler. Yani videodaki sesle alakalı bir sıkıntı yaşarsanız arkadaşlar kusuruma bakmayın. Çok böyle aşırı derecede sesim çıkmıyor maalesef. Şimdi arkadaşlar videonun amacı şu. Daha önceki videoda biliyorsunuz malumunuz bu sunucuların birleşmesiyle alakalı bir video çekmiştim. Yani bu videoda işte Arap sunucusunun, yani bütün sunucuların global versiyonda Avrupa sunucusunda birleşeceğini söylemiştim. Ve detaylarda en dikkat çeken kısmın, en önemli olan kısmın da bu hesapları bağlama kısmı ya da işte Arap ve global sürümde iki farklı mail kullanmanız, yani giriş yöntemlerinizin farklı olmasıyla alakalı bazı bilgiler vermiştim size. Şimdi bana en çok gelen soru şu arkadaşlar, ki bu zaten aklımdaydı. Global versiyonda bağlı olan hesabı ya da şu anda örnek veriyorum işte Facebook'tan bağlanmışsınızdır ya da farklı bir mailden bağlanmışsınızdır. Nasıl mail değişikliği yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar burada size. Nasıl bir farklı bir maili bağlayacağınızı göstereceğim size arkadaşlar. Yani şöyle, mevzumuz şu arkadaşlar, biliyorsunuz. Arap sunucusunda ve global versiyonda kullandığınız mail adresi ya da giriş yapmış olduğunuz yöntem aynıysa arkadaşlar birinin farklı olması lazım ki hesaplarınızda sıkıntı yaşamayın. Şöyle yani örnek veriyorum, işte hem Arap sunucusunda adınıza kayıtlı olan bir Gmail hesabıyla giriş yaptınız. Aynı Gmail hesabıyla da global versiyona giriş yaptınız. Yani burada arkadaşlar global versiyonda Gmail'i ya da mail'i değiştirmeniz lazım arkadaşlar. Arap sunucusunda bunu yapamıyorsunuz. Mail değişikliği olmuyor Arap sunucusunda. Yani Arap sunucusunda iki giriş yöntemi var arkadaşlar. Biri Gmail ile, biri de şeyle. Nedir onun adı? Facebook'la bağlantı yapabiliyorsunuz. Ama global sürümde öyle değil arkadaşlar. Global sürümde normal farklı bir maille de giriş yapabiliyorsunuz. Gmail'le de giriş yapabiliyorsunuz. Facebook'la da giriş yapabiliyorsunuz. İşte mailinize şifre de atayabiliyorsunuz. Böyle bir durum var arkadaşlar. Ben size şimdi burada global versiyonda bu değişikliği nasıl yapacağınızı, yani Arap sürümüyle aradaki o benzerlik, mail benzerliğini ortadan nasıl kaldıracağınızı anlatacağım arkadaşlar. Şimdi şu anda gördüğünüz gibi ekranda arkadaşlar Avrupa sunucusunun giriş ekranı var. Intromuz var. Burada şu alana geldiğinizde arkadaşlar, yani start demeden önce, şimdi birincisi start demeden önce arkadaşlar şu sağ üstte gördüğünüz Galak diye başlayan şu adam ikonunun olduğu kısma tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi önünüzde böyle bir sayfa gelecek. Şu an mesela örnek veriyorum, sizin nasıl giriş yaptığınızla alakalı bilgiler burada arkadaşlar. Hangi Maille giriş yaptığınız tarzı şeyler. Şimdi arkadaşlar ilk etapta bir mail atacağız biz buna. Yani hesabınızı şu anda mevcut olan giriş yönteminizi bir maile bağlayacağız arkadaşlar. Burada önemli olan şey dediğim gibi Arap sunucusundan farklı bir mail girmeniz arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyorsunuz? İlk etapta arkadaşlar şu bind account, yani ortadaki şu kısım var ya, bind account'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacaksınız? Arkadaşlar yapacak olduğunuz şey şu. Eğer ki Google'da, yani Arap sürümünde de Google'da bağlanıyorsanız ve burada da Google'da bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Burada ilk yapacağınız iş Bind Account'a tıkladınız ve e-mail kısmına geldiniz arkadaşlar. Yani şu an bende bağlı olduğu için burada size gelecek olan sayfa e-mail'e tıkladığınızda buraya sizden bir mail adresi isteyecek arkadaşlar. Mail adresini isteyecek. İstedikten sonra siz buraya mailinize gireceksiniz. Send email diyeceksiniz arkadaşlar ve size bir onay kodu gönderecek mailinize. Bu onay kodunu alacaksınız. Buraya gireceksiniz. OK diyeceksiniz ve oyun sizin hesabınızı bu maile bağlamış olacak. Bu maile bağlandıktan sonra arkadaşlar bakın ilk etapta bunu yapın. İkincisinde de arkadaşlar maili bağladınız. Onay kodunu aldınız, yapıştırdınız. OK dediniz. Mail bağlandı. Zaten şurada direkt üstte size gösterecek hangi maili bağladığınızı. Şu şekilde gösteriyor, görün. Bu ikinci etapta da arkadaşlar unbind mail'e geleceksiniz. E-mail'e. Burada da unbind dediğinde arkadaşlar şu an bende tek bir tane olduğu için böyle gösteriyor. Siz unbind'e tıkladığınızda arkadaşlar burada size yine üstten e-mail, Gmail ve Facebook gösterecek. Şimdi siz önceki hesabınızda e-mail'den Gmail'den giriyorsanız eğer ya da Facebook'tan giriyorsanız eğer buraya global sürüme arkadaşlar yapacak olduğunuz şey şu. Gmail'in yanında unbind yazıyor arkadaşlar. Unbind'e tıklıyorsunuz. Sonrasında da OK diyorsunuz. O bağlantıyı koparıyor oradan arkadaşlar. Şimdi burada ben şu an farklı bir mailde bağlayamayacağım için o kısmı göstereyim ama çok basit. Dediğim gibi yapacak olduğunuz işlem şu arkadaşlar. İlk etapta Bind Account'a tıklıyorsunuz. Şuraya e-mail'e tıklıyorsunuz. Buraya bağlayacak olduğunuz yeni mail adresini giriyorsunuz. OK diyorsunuz. Size bir onay kodu gönderiyor. Onay kodunu girdikten sonra da maili bağlamış oluyorsunuz. İkinci etapta da yani ikinci etapta arkadaşlar aynı bu sayfayı gösterecek size. O şurada mesela unbind email diyorsunuz ya. Unbind dediğinizde aynen şu sayfayı gösterecek arkadaşlar size. Burada mesela siz eğer ki eskisi Gmail ise yani Google ise ya da Facebook ise bu şekilde yanında unbind yazacak arkadaşlar. Unbind'e tıklayıp OK dediniz mi Google ya da Facebook hesabınızı buradan kaldırmış oluyor arkadaşlar. Bu sefer sadece e-mail'e düşmüş oluyorsunuz. Yani artık hesabınız sadece e-mail'de olmuş oluyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Yani burayı anlamanızı istiyorum. Burayı yanlış yapmamaya çalışın.
Bind account'a giriyorsunuz. E-mail'e tıklıyorsunuz. En üstteki e-mail'e tıklıyorsunuz. Buraya girecek olduğunuz, bağlayacak olduğunuz yeni mail adresinizi giriyorsunuz. OK diyorsunuz ve size bir onay kodu gönderiyor mailinize. O onay kodunu buraya girdikten sonra OK diyorsunuz. Buradaki işleminiz bitiyor arkadaşlar. Bu kadar. Yani mailinizi bağlamış oluyorsunuz. Ama burada dikkat edecek olduğunuz şey ne? Yine tekrar ediyorum. Arap sürümünden farklı bir şey olması. Yani Arap sürümünde mesela Facebook'tan bağlanıyorsanız, burada Google'dan bağlanıyorsanız o zaman zaten problem yok. Arap sürümünde Facebook'tan bağlanıyorsanız, burada e-mail'de bağlanıyorsanız gene problem yok arkadaşlar. Ama Arap sürümünde Facebook'tan bağlanıp yine burada gelip aynı hesapla Facebook'tan bağlanıyorsanız burayı gene değiştirmek zorundasınız. Bunu söyleyeyim size arkadaşlar. Dediğim gibi ilk etap bu. Sonrasında Unbind Mail'e geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Yani size yine şöyle bir sayfa açıyor. Burada Google'sa eski bağlantınız ya da Facebook'sa arkadaşlar ikisini de unbind yapıyorsunuz. Yani bir tanesini yapabileceksiniz zaten. Google'sa unbind diyorsunuz. Facebook'sa unbind diyorsunuz ve işlem bitmiş oluyor arkadaşlar. Burada sizin eski bağlantılarınızı koparmış oluyor. Bu sefer sadece e-mail kalıyor arkadaşlar bağlı olarak. Bu bağladığınız e-maili de şurada şu alanda arkadaşlar size zaten gösteriyor. Eğer ki derseniz ki bence daha mantıklısı arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra da şu password kısmına tıkladığınızda arkadaşlar, benim şu an burada bir şifrem olduğu için 3 tane gösteriyor bende. Siz buraya ilk tıklayacak olduğunuz için sizde 2 tane isteyecek. Yani new password isteyecek ve confirm new password'u isteyecek. Şifre atayabilirsiniz arkadaşlar. Bu mail adresine, bağlamış olduğunuz mail adresine şifre atayabilirsiniz. Ki sizin için daha şey olur, rahat olur. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar dediğim gibi Arap sunucusuyla global sürümü birbirinden ayırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bir bağlantısı olmuyor. Çünkü niye? Bu sefer Arap sunucusunda farklı bir mailden giriyorsunuz. Burada da farklı bir mailden giriyorsunuz. Yani bir çakışma durumu olmuyor arkadaşlar. Bakın yine söylüyorum arkadaşlar. Şuradaki mevzu tam anlaşılsın. Bu transfer işlemi yapıldığında Avrupa sürümü ile alakalı bir işlem yapılmayacak. Avrupa sürümü aynı şekilde kalacak arkadaşlar. Sadece bütün işlemler Arap sürümünde olacak. Yani Arap sürümünde size bir şifre verilecek. O şifreyi aldıktan sonra arkadaşlar transfer yapıldı mı geleceksiniz burada. Girişinizi yapacaksınız. Hangi maille giriyorsanız Arap sunucunuz için, Arap hesabınız için hangi maille ya da Facebook'la bağlanıyorsanız giriş yapacaksınız. Sonrasında size verilen şifreyi gireceksiniz ve hesabınız Avrupa sürümüne aktarılmış olacak arkadaşlar. Yani işin aslı bu arkadaşlar. Yine belki anlamayan olmuştur. Yine söylüyorum. Yine tekrar ediyorum. İlk etapta şu ekrana geldiğinizde arkadaşlar, start kısmına geldiğinizde sağ üstteki şu ikona, adam ikonuna tıklıyorsunuz. Bu sayfayı açıyor size.
İlk etapta, ikinci etap diyelim buna. Bind account'a tıklıyorsunuz. Buraya eğer dediğim gibi bakın Arap sunucusunda örnek veriyorum Google'la bağlanıyorsanız Gmail'le burada e-mail ya da Facebook'la bağlanın globalde. Ama Arap sunucusunda Facebook'la bağlanıyorsanız burada e-mail ya da Google bağlayın arkadaşlar. İkisinden biri yani. Bu tamamen size kalmış ama önemli olan Arap sunucusuyla buranın giriş yönteminin farklı olması. Eğer ki o tarafta Google'la giriyorsanız, burada da Google'la giriyorsanız burada yine değiştirmeniz lazım arkadaşlar. Aynı hesap olmaması lazım. Buraya geldiniz ikinci etapta. E-mail'e tıkladınız arkadaşlar. Burada sizden bir mail adresi isteyecek. Mail adresini giriyorsunuz. OK diyorsunuz. Size bir onay kodu gönderiyor mailinize. Mailinizde gelen onay kodunu buraya giriyorsunuz. OK diyorsunuz ve bağlantıyı yapmış oluyorsunuz. Üçüncü etapta da arkadaşlar, son etapta dediğim gibi burada çünkü bağlı olan bir hesabınız olmuş olacak daha öncesinde. Unbind'e geliyorsunuz arkadaşlar. Unbind'e tıkladığınız için bende şu an göstermiyor. Unbind'e tıkladığınızda size yine şu sayfayı açmış olacak. Aynı görüntüyü açmış olacak. Örnek veriyorum, eskiden Google'da mı hesap vardı? Buradan tıklayıp Unbind diyorsunuz. OK diyorsunuz, bağlantıyı koparıyor. Facebook'tan mı? Yine Unbind diyorsunuz. OK diyorsunuz, bağlantıyı koparmış oluyor. Ondan sonra burada sadece e-mail'e bağlı olmuş oluyorsunuz. Yani Arap sürümüyle buradaki giriş yönteminiz farklı olmuş oluyor arkadaşlar. Bütün işin kısası bu, özeti bu. Zor bir işlem değil arkadaşlar. Şey yapmaya gerek yok. Gözünüzde büyütmeyin yani. İki adımlık bir iş yani. Çok fazla bir şey yok. Ondan sonra dediğim gibi işinizi garantiye almak istiyorsanız şuradaki password'a da tıklayıp mailinize, yeni bağlamış olduğunuz mailinize birer tane, yani bir tane şifre belirleyip arkadaşlar rahat rahat artık kendinizi güvence altına alabilirsiniz. Ben şunu her zaman söylüyorum arkadaşlar. Transfer olana kadar şu işlemi kesinlikle yapın. Şu oyuna girdiğinizde, ilk girdiğinizde şu üstteki galak dediği şey sizin kullanıcı adınız arkadaşlar. Tamam mı? Arap sürümünde de aynı bu. Burada da aynı. Bunları not edin arkadaşlar bir yere. Dursunlar kenarda. Yani işi garantiye alalım. Hiçbir sorun yaşamayalım. Eğer bir sorun transfer işleminden sonra bir sorun yaşarsanız direkt iletişime geçilip işte bu hesabım aktarılmadı tarzı bir şey yapılabilir. İletişime geçilebilir. Birincisi bunu arkadaşlar kaydedin. Arap sürümünde de aynı şekilde. Arap sürümünde de bunu kaydedin. Bir de içeriye, yani oyunun içine girdiğinizde arkadaşlar biliyorsunuz şu sol altta şurada arkadaşlar sol tarafta altta bu şeyde de aynı şekilde. Arap sürümünde de aynı şekilde. Bu sizin kullanıcı kimliğiniz arkadaşlar.
Bunları, bu ikisini, bu Galak'la başlayan kısmı, bir de şu sol alttaki kısmı arkadaşlar kaydedin, bir yerde dursun. Arap sürümü için de yapın bunu. Burası için de yapın. Hiç fark etmez. Ayırın onları. İşte bu Arap sürümü, bu global sürüm diye. Global sürüm için çok ihtiyacınız yok ama Arap sürümde, çünkü Arap sürümü taşınacağı için bir sorunla karşılaşırsak direkt onlarla iletişim haline geçebiliriz. Yani bunları kaydetmenizde fayda var arkadaşlar. Arap sürümünde bir Galak diye başlayan kullanıcı adınızı, iki şuradaki sol alttaki kullanıcı kimliğinizi arkadaşlar kaydedin, saklayın. Bir kenarda dursun. Eğer ki ileride transfer sürecinden sonra bir sorun yaşanırsa arkadaşlar bunlarla beraber iletişim haline geçilip işte şu hesabım aktarılmadı tarzında bir sorun bildirme yöntemimiz olmuş olur arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar malumunuz bu sunucular taşınacak ve dediğim gibi Arap sürümü taşındıktan sonra herhangi bir varlığınıza, herhangi bir içeriğinize, herhangi bir ilerlemeniz kaybolmayacağı için arkadaşlar olabildiğince paketlerinizi biriktirin, envanterde biriktirin. Olabildiğince sözleşme kontratlarınızı biriktirin arkadaşlar. TF'niz varsa biriktirin. Alma şansınız varsa, durumunuz varsa alın, dursun. Çünkü niye? Arap sürümü oraya geçtikten sonra bu hesabınız direkt komple aktarılacağı için global sürümde bir avantajınız olacak. Çünkü niye? Kontratlarınız orada olacak, TF'leriniz orada olacak. Şimdi şöyle bir gerçek var. Arap sürümü global sürüme göre biraz daha ucuz. Yani global sürüm şu anki durumda pahalı arkadaşlar biraz daha TF alımlarında falan. Ama dediğim gibi belki transfer yapıldıktan sonra o fiyatlarla alakalı bir değişiklik olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama Arap sürümünde şu an ucuzken alabiliyorsanız alın arkadaşlar, biriktirin. Sonra global versiyona geldik mi global versiyonda bol bol, global versiyonda arkadaşlar bol bol harcarsınız. Bu sefer bir avantajınız olmuş olur. Zaten büyük bir avantajla gelinecek Arap sürümünden global versiyona taşınırken arkadaşlar Arap hesaplarımız çok büyük bir avantajla gelecek. Her şeyimiz kurulu, her şeyimiz var. İşte diyorum ya, envanterimiz var. Ondan sonra sözleşme kontratlarımız, TF'lerimiz olmuş olacak. Oraya geçtiğimizde büyük bir avantajımız olmuş olacak arkadaşlar. Onun için bunları dikkatle uygulayın bence. Bizim için büyük bir avantaj. Avrupa'ya gittiğimizde istediğiniz gibi harcarsınız o zaman orada. Çünkü muhtemelen bu transfer sürecinden sonra arkadaşlar güncellemeler olacaktır oyunda. Belki yeni kartlar gelecek, belki yeni etkinlikler gelecek. Bu etkinliklerle beraber belki sizin de harcayabilecek olduğunuz işte TF'leriniz olur, bir şeyler olur, avantajlı olursunuz, öne geçmiş olursunuz.
Örnek veriyorum, global versiyonda 29'unda 2025-2026 kartları geliyor arkadaşlar. Yeni kartlar geliyor. Diyorum ya işte, yani Arap sürümünden buraya gelirken büyük bir avantajla geleceğiz. Hesabınızı fulllemeye çalışın, doldurmaya çalışın. Oraya geçtiğimizde, globale geçtiğimizde arkadaşlar bol bol harcarsınız. Şu an hiçbir şey harcamayın Arap sunucusunda, Arap sürümünde. Her şeyinizi biriktirin. Biriktirdikten sonra, transfer yapıldıktan sonra arkadaşlar global versiyonda bol bol istediğimiz gibi harcarız arkadaşlar. Yani birazcık şu anda şey yaparken zorlanıyorum, konuşurken zorlanıyorum. Biraz da bir baş ağrım var arkadaşlar. Anlatmak istediğim şey buydu arkadaşlar. Yani global versiyon ve Arap sunucusunu aynı anda oynayıp giriş yöntemleri aynı olan insanların, sizin kullanıcıların bir tarafı değiştirmesi lazım. Arap sunucusunda değiştiremeyeceğiniz için arkadaşlar bunu global versiyonda yapın diyorum. Yapacak olduğunuz şey de çok basit, zaten anlattım. Yani Arap sunucusuyla global versiyondaki giriş yöntemleriniz farklı olduktan sonra hiçbir problem yaşamayacaksınız. Ama en önemli noktalardan bir tanesi de Arap sunucusunda 29 9 Ekim'den itibaren, bakın 9 Ekim'den itibaren size verilecek olan şifreyi saklamanız. Arkadaşlar bunu kaybederseniz her şeyi kaybedersiniz. Ona göre haberiniz olsun. Yoksa hesabınız aktarılmayacak. 9 Ekim'den itibaren oyuna giriş yaptığınızda size verilecek olan şifreyi saklayın. Sonrasında da arkanıza yaslanın arkadaşlar. Başka zaten yapabilecek olduğunuz çok da bir şey yok. Teşekkür ediyorum tekrardan arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bir sesle alakalı ya da <laughs> duruşumla, tavrımla alakalı bir sorun yaşıyorsam eğer arkadaşlar kusuruma bakmayın. Dediğim gibi biraz rahatsızım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa insanlara ulaştırmak adına da videoya beğeni atabilirseniz çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Haydi bay bay.